Sevgili gençler merhabalar. Origami 6. denemenin TYT fizik sorularının çözümlerini yapacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bir ayna sorusu var. Çukur aynanın ve tümsek aynanın özelliklerinden bahsetmiş. Çukur aynanın amacının cisimleri büyütmek, tümsek aynanın ise amacının görüş alanını büyütmek olduğunu söylemiş. Şöyle ekstra bilgiler verebiliriz gençler. Çukur ayna kendine gelen ışık ışınlarını dağıtmaz. Tümsek ayna bu ışınları dağıtır. Çukur ayna küçük bir bölgeyi daha ayrıntılı gösterir gençler, büyüteç gibi. Tümsek ayna ise daha büyük bir alanı size daha ayrıntısız bir şekilde gösterir gençler. Yani çok alan gösterir ama gösterdiği alan ayrıntısızdır. Bu eşleştirmelerden hangileri yanlıştır tarzında bir soru. Burada makyaj aynası var. Makyaj yaparken işte küçük çok hassas bir makyaj yapıyorsanız atıyorum. Ne yapmanız lazım? Az bir noktayı daha büyük görmeniz gerekir. O yüzden çukur ayna kullanır mıyız? Evet. Başka nerede kullanırsınız? Mesela dişçi aynası çukur aynadır. Yine el fenerleri ya da fener sistemlerinde ışığı yaymak değil toplamak kullanıldığı için ya da güneş ocaklarında çukur ayna kullanılır gençler. Araçların dikiz aynalarına baktığınız zaman az bir bölgeyi daha ayrıntılı değil, daha geniş bir görüş açısı sunar bize. Burası o yüzden çukur değil, tümsek ayna olması gerekiyor. Yine güvenlik amaçlı kavşaklardaki bu aynalar gençler, tümsek aynalar bize daha geniş bir görüş alanı sunduğundan dolayı kullanılır. Bu ifade doğru olacak. Ve deniz fenerlerinde sonuçta burada bir fener var. Fenerlerdeki amaç ışığı yaymak mıdır yoksa belli bir noktaya vermek midir? Belli bir noktaya vermek olduğundan dolayı dağıtmaması lazım gençler. O yüzden tümsek ayna olursa dağıtır. Burasının çukur ayna olması gerekiyor. Cevabımız bu durumda 1 ve 3 olur sevgili gençler. İkinci sorumuz, aşağıda verilen olaylardan hangisi fizik biliminin ilgilendiği konulardan değildir demiş gençler. Böyle bir bakınca hemen zaten 2 yıldır, 2,5 yıldır gözümüz koronavirüse karşı böyle ya da onunla ilgili haberlere karşı artık duyarlılık kazandı diyelim. Direkt C seçeneğinde böyle gözüme gözüme geliyor gençler. Koronavirüsle ilgili inaktif ya da herhangi bir aşının üretimi fizik bilimiyle ilişkili değildir gençler. Evet. Barajlarda, bilmiyorum hiç baraj yapımına denk geldiniz mi gençler? Baraj yapımlarında böyle derine indikçe ne olur? Yapılan baraj setinin genişliği de artar. Yani derinler daha geniş, üst taraflar daha dar olur. Bunun sebebi ne olacak? Tabii ki de barajda su tutmaya başladığımız zaman baraja bir basınçtan dolayı bir basınç kuvveti etki edecek gençler. Şimdi suyu böyle doldurduğumuz zaman ağzına kadar barajda Basınçtan dolayı yüzeylere bir basınç kuvveti etki edecek. Mesela şuraya bu kadar kuvvet etki ediyorsa buraya daha büyük bir kuvvet, şuraya daha büyük bir kuvvet, şuraya daha büyük bir kuvvet. Yani böyle kuvvetleri göstermeye çalıştım. Buraya daha büyük bir kuvvet gibi böyle uzun uzun çizgiler çizdim ki öyle düşünün. Ya da bu kuvvetleri yatayda da çizebilirsiniz gençler. Böyle gittikçe, derine indikçe HDG arttığından yüzeye etki eden basınç kuvveti de artacaktır. Yani basınç arttığından basınç kuvveti de artacaktır. En alt noktada en fazla kuvvet olduğundan oranın en geniş olması lazım ki buna dayanabilsin. Evet, öncüllere bakalım. K noktasındaki su basıncı L noktasındaki su basıncından daha çok artar. Şimdi biz bu barajı doldurmaya başladığımız zaman gençler, mesela hatta şöyle yapalım mı? Şu yükseklikleri şurasını H alalım. Şurasını da H alalım ve bir H daha doldurmuş olalım biz bu barajı. Bir H daha doldurmuş olalım. Şimdi L'deki basınç şu an ne kadar gençler? Kabın açık olan yüzeyine uzaklığına bakarsanız H, HDG. K'daki ne kadar? O da 2 HDG. Biz şimdi şu seviyeye kadar dolduracak olursak bu durumda burası HDG 2 HDG olacak. 2 HDG de 3 HDG olacak. O yüzden ikisini de karşılaştırma yaparsanız K'daki su basıncı L'dekinden daha çok artar diyemezsiniz. Yani ikisi de eşit miktarda artar. Artış miktarları aynı olur gençler. Tabandaki beton setin kalınlığı daha fazla, beton setin kalınlığının daha fazla olması K'daki su basıncının L'dekinden daha büyük olmasıdır. Bu ifademiz doğrudur. KL noktaları arasında basınç farkı değişmez. Çünkü KL noktaları arasında şu an baktığınız zaman HDG kadar basınç farkı var. Doldurduğunuz sıvının öz kütlesi değişmediğinden bu ifade de doğru olacak, değişmeyecek. Cevabımız 2 ve 3 olur gençler. Dördüncü sorumuz, yukarıdaki şekilde aynı ortamda erkek ve kadın seslerinin dalga modelleri gösterilmiştir. Buradaki aynı ortam kelimesi bizi bizden alıyor gençler. Çünkü dalgalar aynı ortamda aynı büyüklükte ya da aynı hızda hareket eder. Aynı büyüklükte hızda hareket ederler. Diyelim aynı ortam, hız aynı diyelim. Hız aynı, aslında hızın büyüklüğü desek daha da doğru olur gençler. Çünkü yön değişirse sıkıntıya girmeyelim. Hızın büyüklüğü aynı. Bu durumda iki dalgayı karşılaştırdığınız zaman o zaman erkek sesinin ve kadın sesinin dalga boylarını görüyor musunuz gençler? Erkek sesinin dalga boyu kadın sesinin dalga boyundan Daha büyük. Şimdi sorulan soruları cevaplandırabilmemiz için V eşittir lambda çarpı F diye formülümüz var. Ortam aynı olduğundan dolayı bunu yataya alıyorum. Buna göre burada dalga boyuna göre frekans hakkında da yorum yapacağım. Bunlar ters orantılı. Kadın sesinin frekansının erkek sesinin frekansından büyük olmasından bahsetmiş. Kadın sesinin frekansına bakarken kadın sesinin önce bir dalga boyuna bakalım. Kadın sesinin dalga boyu daha küçük. O yüzden frekansı ne olması lazım? Daha büyük olması gerekiyor gençler. Bu ifade doğrudur. Kadın sesinin frekansı erkek sesinin frekansından büyüktür. Erkek sesinin hızı kadın sesinin yanlış. Hız ortama bağlıdır. İkisinde de ortam aynı olduğundan yanlış oldu. Kadın sesinin dalga boyu erkek sesinin dalga boyundan küçüktür. Kadın sesinin dalga boyu erkek sesinin dalga boyundan küçüktür. Bu da yanlış oldu gençler, değil mi? Erkek sesinin dalga boyu daha büyük olacak. Cevabımız yalnız 1 oldu. SI birim sisteminde verilen temel büyüklüklerden hangilerinin ölçülmesi için bir ölçüm aleti, hangilerinin ölçülmesi için bir ölçüm aleti vardır diyor. Yani ölçüm aleti var mı yok mu diyor. Temel büyüklükleri yazarsak neydi? Kısa muz. Kısa muzda gençler sadece M madde miktarıdır. Bunu ölçen bir alet yoktur. Bunun dışında hepsini ölçen bir alet vardır. Peki madde miktarı nedir? Madde miktarı moldür gençler. Mol de kimyadan biliyorsunuzdur. N eşittir M bölü MA ile hesaplanarak bulunur. Ölçüm yapılan bir aleti yoktur. Işık şiddeti fotometre dediğimiz düzeneklerle, akım şiddeti de ampermetre dediğimiz düzeneklerle ölçülür. Bir ölçüm aleti var olanını sorduğu için cevabımız 2 ve 3 olur. Evet, bence denemenin güzel soru kalıplarından bir tanesi. Ben böyle soru görünce gençler hemen şu şekilde bir kap çizerim. Çizerim ve kabın içerisine su koyar, suyun içerisinde buz atarım. Bu buz olsun. Bu da su olsun. Şimdi grafiği incelediğim zaman suyun kütlesi bir süre sonra azalmış. Suyun kütlesi azalmışsa bu ne demektir? Tam şu noktada artık su donmaya başlıyor. Su donuyorsa o zaman suyun sıcaklığı da ne olacak gençler? Hal değiştirdiği için sabit olacak. Peki şu bölgede ne oluyor? Bu bölgede gençler suyun beklediğini görüyorum. Kütlesi değişmiyor. Niye kütlesi değişmiyor? Demek ki suyun başlangıçta sıcaklığı 0 derecenin üstünde. Eğer 0 derece olsaydı buradaki kütlemiz direkt bizim azalır, sıfırlardı. Kütle direkt azalmayıp önce yatayda alıp sonra azalıyorsa bu şu demektir. Hal değişim sıcaklığında değil su. Su 0 derecenin üstünde bir sıcaklıkta. Mesela burası artı 2 olabilir, artı 15 olabilir, fark etmez. 0 derecenin üstünde bir sıcaklığı var. Önce sıfıra inecek ki sonra hal değiştirebilsin. Buz da görüyorsunuz suyu donduruyor. Buz suyu donduruyorsa buz 0 derece olabilir mi? Olamaz. Buz da 0 derecenin altında bir dereceye sahip olması lazım. Sallıyorum, eksi 5 derece. Burada sıcaklığın büyük ya da küçük olması daha etkilidir gibi düşünmeyin. Yani mesela hocam artı 2 eksi 5'i ya da eksi 5 artı 15'i <coughs> pardon. <coughs> Evet gençler, gıcık tuttu, pardon. <coughs> Şey diyorduk yani artı 2 eksi 5'i ya da eksi 5 artı 15'i dondurabilir mi? Dondurabilir gençler. Çünkü burada kütleleri bilmediğimiz için her şey olabilir vereceğiniz kütle değerlerine göre. Şimdi yorumlamaya çalışalım. 0T arasında suyun öz kütlesi değişmez. 0T arasında burada suyun sıcaklığı ne oluyor gençler? Azalıyor. Tam şurada ne oluyor? 0 derece oluyor. O yüzden sıcaklık azalıyorsa öz kütlesi ne olacak? Sıcaklıkla ters orantılıdır öz kütle. Eğer suyun özel durumundan bahsetmiyorsa öz kütlesi değişmez demiş. Bu ifademiz yanlış olacak. Hatta özel durumu bile konuşabilirsiniz. 0T aralığında suyun sıcaklığı 0 santigrat derecenin üzerindedir. 0T arasında bakın şu aradan bahsediyor. Evet, üzerinde ki ne yapmış? Önce sıfıra inmiş, ondan sonra hal değiştirmeye başlamış. Bu ifademiz doğru olacak. T2T arasında buzun sıcaklığı 0 derecedir demiş gençler. T2T arasında bakın şurada su ne yapıyor gençler? Donmaya devam ediyor. Suyun buzu dondurduğunu biliyorsam bu durumda buz sıfır olamaz. Bu 0 derecenin altında olmalı. Cevabımız yalnız 2 oldu. Hız göstergesi şekildeki gibi olan iki farklı aracın göstergelerinde ibreler 72 km bölü saati gösteriyor. Hız göstergeleri neyi gösterir gençler biliyorsunuz? Araçlarda aslında süratleri gösterir. Sürat de alınan yol bölü zamandır. Yani size yöne dair hiçbir şey vermez gençler. Yani ikisi de 72 ile gidiyordur. Biri Anya'ya gidiyordur, diğeri Konya'ya gidiyordur. Biri kuzeye gidiyordur, diğeri doğuya gidiyordur ya da batıya gidiyordur tarzında olabilir. Herkes farklı yöne doğru gidiyor olabilir. Ama sonuçta 72 kilometre bölü saatlik bir hızımız varmış. Yani gösterge onu gösteriyor.
Yargılananların hangileri doğrudur? Şimdi hız vektörel büyüklük olduğu için gençler dediğim gibi bunlar zıt yönlü gidiyor olabilir 72 ile. Bu ifademiz yanlış olabilir. Kesin doğru diyemeyiz. Birbirine göre durgun olabilmesi için ikisinin de aynı yönde aynı hızda gitmesi lazım. Hızlarının büyüklükleri aynı. 72 72 böyle olursa olur ki böyle olmama durumu da olacağından bu ifade de doğru olmaz. Ama araç göstergeleri sürati gösterdiğinden, ikisi de 72'yi gösterdiğinden kesinlikle süratleri eşittir diyebiliriz. Cevabımız da C seçeneği olur gençler. Bence 7. soru güzel soruydu gençler. Böyle hızlı bir değerlendirme yapacak olursam 6. soru da güzel bir soruydu. Bu da değişik bir soruydu. Yani genel olarak şöyle sorulara baktığım zaman basınç sorusu güzeldi. Dalga sorusu klasikti ama güzeldi. Bu çok kolaydı. Bu da kolay sayılır. Yani iki tane soru falan böyle 2-3 tane güzel sorular vardı eleyici. Orta ve üstü sorular gençler. Onun dışında zaten olması gerektiği gibi gerçek sınavda da böyledir. Kendinize dikkat edin gençler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.